Bugün sizlerle birlikte Derin'in doğum günü bugün arkadaşlar. Derin bana hep doğum günü hediyesi yapıyordu. Ay canım ya, mutlu olurum. Ve bugün onun doğum günü ve ona hediye hazırlıyoruz. Ama ne hazırlayacağız ki? Onu bana bırakın arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte on bana bir tane bir sürü şey yapmıştı. Çok şey o çok şey istiyor. Böyle çok her şey bayıldığı için ona bayılacağı bir şey vereceğim arkadaşlar. Ama ne vereceğim? Peluş vereceğim arkadaşlar. Peluşa bayılır arkadaşlar. Peluşu evine götürür arkadaşlar. Şu anda Derin bizde kaldığı için çok mutlu. <laughs> Ben de mutluyum. Şimdi Derin'i uykusundan uyandıracağım arkadaşlar. Şimdi bunu ona hediye ediyorum. Gelin aşağı inelim. <laughs> Gelin aşağı inelim. Şu anda burada uyuyor arkadaşlar. Şu anda onu göstersem de uyanmaz. O zamana kadar bir şey olmaz. Gelin biz mutfakta onunla pasta hazırlayalım. Şu hediye kalsın, ben onu hediye paketleyeceğim. Hemen paketleyelim. 1, 2, 3. Bum arkadaşlar, yaptım. Bu arada az önce bum dedim. Neyse şimdi şey yapalım. Bekleyin, pastayı hazırlayalım. Çok heyecanlı. Zaten pastayı hazırlamamıza gerek yok. Burada pasta var zaten. Neyse bu pastayı ben yerim. Sonra ama yerim. Şimdi malzeme lazım bize. İlk başta şunu alalım. Bize malzeme lazım. O yüzden hemen malzemeleri alalım, yapalım. İlk başta yumurta alalım. Bir tane kalmış. Atalım çöpe. Şimdi bir yumurta aldığımızda ise bunu her malzemeyle karıştıracağız arkadaşlar. Karıştırdığımızda mükemmel bir pasta ortaya çıkacak arkadaşlar. İzleyin ve görün. Evet. Şimdi bunu karıştıracağız. Her malzemeyi içine kattığımız için dondurmayı da kattım bu arada arkadaşlar. Bana kaşık lazım. Kaşık nerede? Aa, kaşık. Heh, buradaymış. Kaçtı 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 kaçtı. Arkadaşlar hazırladım pastayı. Şimdi pastayı alıp şeye koyalım. Ay. Şeye, tabağa koyalım. Hemen pastayı alalım. Böyle aldık. Koyduk mu? Şunu şuraya koyalım. Şimdi şarkıyı başlatacağım arkadaşlar. Ses olun. <laughs> O kaç yaşına girdi? Ben de 18 yaşına gireceğim arkadaşlar. O şu anda 18 yaşına girdi. Ben de 18 yaşına gireceğim doğum günümde. Çok güzel. Şimdi bir lazım bize. Bize bir yok.
Arkadaşlar bir yok. Bir yaşına gir. Bir yok. Neyse biz biri alalım gerek. Biz biri alak gerek. 17 yaşına girmiştik. Şimdi 18 yaşındayız arkadaşlar. Yok. Hemen alalım. 1, 2. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey hatırladım. Durun dinleyin. Arkadaşlar hani ben de 17 yaşındayım ya. Derin de 17 yaşındalar ya. İşte Derin de 17 yaşında ya. 10 yaşındalar ne ya? Yaşında ya. İkimiz de 17 yaşında olduğumuza göre o zaman ikimiz de aynı 18 yaşındayız. Bu da ikimizin pastası. Benimkini galiba hatırlamamış. Ama neyse ya, arkadaşım mutlu olsun, o bana yeter. 1, 2, 3. İyi ki doğdun Derin. İyi ki doğdun Derin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Derin. İyi ki doğdun Derin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Kankacığım bugün ikimizin de doğum günü, unutmadım sanma. Gerçekten mi? Ay seni yerim ya. <laughs> Unutmadım, ben de seni yerim. <laughs> Unutmadık. <laughs> Biz birbirimize yeteriz. <laughs> Neyse ağlamayalım. Sıra senin şarkını açalım. Çünkü hani beraber doğduk ya, beraber doğum günü kutluyoruz. Aa, kendi kanalına mı şey yapıyorsun, video çekiyorsun? Evet. İyi ki doğdun Miray. İyi ki doğdun Miray. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bu senin hediyen. Ay teşekkür ederim. Bu da senin hediyen. Ay çok güzel. <laughs> Evet. <laughs> <laughs> Aynı yaşta doğduk değil mi? Evet, ikimiz de 18 yaşındayız. Hadi gel beraber üfleyelim. Tamam. 1, 2, dur. Dur. Ne oldu? Dilek tutalım. Tamam. Miray ve Derin'in dilek tutuşu. Aynı anda, aynı anda plaket alalım. Aynı anda plaket alalım. Aynı anda plaket alalım ve aynı anda videolarımız aynı olsun. Doğum günümüz hep aynı olsun. Yalnız kaldığımız günler beraber olalım. Lütfen. Lütfen. Miray'ın ve Derin'in dilek sesi bitmiştir. Uf.
<laughs> Hadi pastayı keselim. Evet. Bir tane daha tabak alalım da iki tane keseceğiz. Ay iyi ki de gelmişiz. Ay iyi ki de gelmişsin. Evet. Aa, sabah olmuş. Aa, sabah olmuş. <laughs> Artık esniyorum. Hediyeler burada kalsın, sonra açarız. Evet. Hadi şu mumları çıkartalım da ihtiyacımız olacak. Aa, evet, 19 yaşına geldiğimizde ne yapacağız? <laughs> Doğru. Düşünsene 20 yaşına geliyormuşuz ama gene de mutluyuz. <laughs> Evet. <laughs> Hadi. Yiyelim pastayı da keselim ilk önce. Beraber keselim. İki tane bıçağı, bir tane sen, bir tane ben. Hele elimi tut. Tuttum. Keselim. <laughs> Dur dur, içecekleri getireyim. Evet, artık bebek konuşma şeyimiz gitsin mesela böyle. <laughs> Evet böyle. Artık öyle değil. <clears throat> Sesimiz artık böyle çünkü biz büyüdük. Evet, sesimiz artık böyle. Biz büyüdük artık. Evet ama istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Evet. Ben kola içelim bence. Yok yok, o zararlı. Bence şey yapalım. Su içelim. Yok ya, şey içelim ya. Bu seferlik de meyve suyu içelim. Tamam. Sonra üstüne bir dondurma yeriz. Oh ne mis. Evet. Ay. Ay. Ah ah ah. Miray ne oldu? Ah, kolum acıyor. Ne oldu? Kolum acıyor. Sakat kolum acıyor. Ay iyi misin hala? Geçmedi mi o ya? Evet. Az önce de acıyordu ama ben arkadaşlara hissettirmedim. Neyse gel. Ben tutayım onu. Ama bugün mutluyuz. Evet. Arkadaşlar sizi unutmadık sanmayın. Gelin buraya. <laughs> Şunu hemen şey yapalım. Hemen doldur. Evet, şey yapalım. Dolduralım bunları. Evet. Çok güzeller. Hadi içelim ve yiyelim. Bardakları bırakalım. Tamam. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Ben de çok mutluyum. <laughs> Tabakları bırakalım. <laughs> Çok mutluyuz. İyi ki bu anlara gelmişim. Sarılalım. <laughs> Neyse. Hadi hediyelerimizi açalım bakalım. Sen bana ne almışsın? Asıl sen bana ne almışsın? Birden başlayalım. Evet. Ay! Evet. Çok heyecanlı.
Bayıldık. Bunları koyalım. Ben bunu şuraya koyayım da gideceğim. <laughs> Dur ben sana çanta getireyim. Ay çok heyecanlı. Ay. İyi ki de bugünlere gelmişim. İyi ki de Derin'le aynı doğmuşuz. Ay, çok mutluyum. Şunları da şuraya bırakalım. <laughs> Sana bir çanta vereyim. Derin al bakayım. <laughs> Çok güzel. <laughs> Şunu açalım. Evet. Yes, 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 yes. Ben de şunu odama koyacağım. <laughs> Bayıldım. <laughs> Ben bunları odama koyayım. Ay çok heyecanlı. Hadi artık ben çantamı bırakayım da şey yapalım, azıcık dışarıda gezelim ya. Evet gel. Hem şeyi de alalım. Heh, şunu da alalım. Ay elim. Şunu bırakalım. Heh. Evet hadi gel gidelim. Video bitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıda böyle like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar dur dur dur. Ne oldu ne oldu? Eğer bu kanala 1000 like gelirse, benim kanalıma da 1000 like gelirse bu kanalı sileriz. Evet. Görüşürüz.